Arkadaşlar kutu açtım. O zaman kayda almayı unutmuşum. Arkadaşlar şimdi bir iki maça gireceğiz. Bakın Extra The Extra arkadaşlar. Bu çok güzel bir harita. Burada ortaya basıyorsunuz. Arkadaşlar bakın burada doğduk. Çok iyi bir taktik bu. Bakın Jackie ile böyle uzaktan uzaktan vuruyorsunuz. Arkadaşlar bu Brock'ta da geçerlidir. Bakın dört kişi kaldı. Şimdi ölürsem dördüncü olacağım. Çekmem lazım ben şu adamı kendime. Böyle vurmam lazım. Öyle arkadaşlar. üç kişi kaldı arkadaşlar. Bunu da bir rahat bir şekilde alacağım. Arkadaşlar yükleri almaya gidiyorum. Adam sinirlendi. İnternet gitti. Arkadaşlar şimdi vuralım. Olmadı arkadaşlar. Biraz daha vurmamız lazım. Heh, geldi arkadaşlar. Vur, vur, vur. Çek. Vur, vur. Arkadaşlar bak. Yes arkadaşlar dokuz yüz yetmiş yedi canlı öldürdüm. Bir numarasın. Bakın taktik arkadaşlar.
Jackie does it again.
Arkadaşlar seksen jetonumuzu da buradan kazandık. Bir tane daha girelim. Taktik çok güzel arkadaşlar. Ortaya çıkan yükleri falan onları da toplayabilirsiniz.
Let's go kick some.
Şimdi yine atıcı karakter var. O da öldürseydim çok iyi olacak. O beni öldürürse çok sıkıntı olur. Yes! Atmadı arkadaşlar o bana. Attı, attı, attı. Attın değil mi sen bana? Sen bana attın değil mi? iki bin canla kaçtım arkadaşlar. Vurdum. Böyle de vurdum. Brock geldi yanıma. Sağ ol agam. Kaç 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 kaç. Kaç abi. Kaç. Vur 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 vur. Geliyorum. Bekle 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 bekle. Öldüm arkadaşlar. Yine öldüm, yine öldüm. Yine yine öldüm. Gördüğünüz gibi üç yüz doksan dört kupaya çıktık. Bir tane daha girelim. Girelim. Bakalım bu sefer nerede doğacağız? Ortada doğmayalım. Ortada doğduk. Kesin öldük. Sersem. Kaç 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 kaç.
Yes, ama Shelly de beni öldürdü. Yes, sıfır kupa kaybettik arkadaşlar. Bir de şu karakteri çok öneriyorum. Arkadaşlar bakın bu karakter de çok iyi iş çıkartıyor. Bu karakter.
You can't make me!
altı seviye bende. Sizde kaç seviye olur belli değil. on seviye yapanlar da var. Ama yani bir yedi altı seviye olması lazım.
This is so lame.
Bana vurdu. Bana vurdu.
Get away from me!
Bana vurdu. Bana vurdu. Bana vurdu. Bana vurdu. Bana bana vurdu. Bu bana güzel ulti atmıyor. Ben şurada biraz bekleyeceğim. Bomba attığında şöyle kaçacağım. Jesse sen bana oradan vurabilir misin? Yok, vuramaz. Kardeşim senin ölme zamanın geldi ama. Surprise.
So awesome.
Arkadaşlar bunun da ölme zamanı geldi.
So lame.
Benim ölme zamanım gelmiş. Beşinci olduk.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir karakter alacağım. Bakın burada tam gidiyor bu karakter arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın burada tik. Tik alacaksınız. Tik. Tik nerede? Tik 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 ticket. Ticket kartı. Çok güzel bir espriydi. Ticket kartı nerede? Tik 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 tik. Başlayalım. Arkadaşlar tikle adamları bombaları atacaksınız. Ama ortadaysak ölebiliriz. Bakın onuncu olduk. Ortada doğmayacaksınız kesinlikle arkadaşlar. Bakın onuncu olduk. Arkadaşlar bir de dostluk maçı deneyelim bakalım. Tek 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 versus ne nasılım görün. Çok iyiyimdir. Hemen gelelim böyle böyle, nerede nerede mor cennet. Kapat. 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 Pardon.
Yanlış aksesuar seçiyordum az daha. Oyna dedik.
Come get it.
Arkadaşlar bakın bu taktikle siz de çok iyi oyuncular olabilirsiniz. Arkadaşlar yapıyormuş gibi atlayın. Yani atlarmış gibi atlayın ama atlamayın. Öyle arkadaşlar.
Bless your heart.
Bakın şuradan atlamayacaksınız. dört bir arkadaşlar durum. Şuradan atlamayacaksınız. Yine mi öldün sen? altı bir durum arkadaşlar. Ölecektim, son anda kaçtım. iki yüz kırk yedi canla kaçtım.
Oh, too bad.
sekiz bir durum. Öldü, ona bir. Şu anda alsa sekiz olacak. Son üç sayı daha alması lazım ama almayacak. Yes!
Bless your heart.
Arkadaşlar durum ona bir. Ay on ikiye bir. Bunu da aldık arkadaşlar. Surge burada çok kötü bir karakter. Hiç önermiyorum.
Your manners.
Arkadaşlar durum on altıya bir. Arkadaşlar durum on sekize bir.
Oh, too bad.
Havada bitiririm aga ben bu maçı. Bitti maç. Çok iyiydim arkadaşlar. Şimdi en pro olduğum haritada bir maç daha yapalım. Sonra kaydı bitireceğim arkadaşlar. Penaltı atışı aynen. Burada aslında daha güzel karakterler alabilirsiniz de ben bu karakteri önerdim size. Oynuyoruz arkadaşlar. Çıkışa bastım yanlışlıkla arkadaşlar. Şimdi bu maçta kesin çok kötü bir takım gelecek karşımıza. Bot bir. Colt. Biz bunu hayatta karada yeneriz.
Hadi vur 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 oğlum vur. Adam beni öldürdü. Ah, gol atamadı, güzel. Ama attı. Bu botların huyu biraz değişik. Aksesuar basacağım ben şimdi.
You slimy sea urchin!
Brom sen gitmezsen ben golü inşallah çakarım. Çıkamadım. Çakamadım. Durum bir sıfır arkadaşlar. Adam alsa da bir şey olmaz. Sonuçta dostluk maçı bu. Kupa kaybetmiyoruz. Yes arkadaşlar. Oley.
You smelly seagull!
Sen nereye gidiyorsun, yavaşla. Ultiyi kullanmayacaktım. Şöyle bakalım. Orayı kırmışım, çok güzel.
You slimy sea urchin!
Attık arkadaşlar golü. Adamla kaleyi kırdı. bir sıfır arkadaşlar. Pardon, bir bir. Vur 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 vur. Aferin. Kendime aferin diyorum ya.
Party on the poop deck!
Ah! Olmadı ya.
You salty sea dog!
Ya ayarlayamadım pozisyonu. yirmi saniye kaldı. Tutacak mıyım?
Legit pirate over here!
Vur vur vur. Ah! Bin canla yenildik. Bir şey olmaz arkadaşlar. iki bir durum. Video burada bitiyor. Abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.